Tırko, e, kısaca bir kendimi anlatmak istiyorum. Ispartalıyım. E, aileden gelen bir yörüklük söz konusu, göçmen bir hayat diyelim. E, daha öncesinde e, liseye kadar okudum. Hani liseyi bitirdim. Ve sistemi sorgulama sürecimde bununla beraber gelişti. Hani bir sistemin dayattığı bir yaşam çizelgesi var. Oku, e, üniversiteye git, iş sahibi ol, evlen, işte e, bir şeylerin sahibi ol, e, mülkiyet edin. Bunu sorgulamaya başladım. Bu gidişata ne kadar dahil olacaksın? Yani var olduğun duruşun bu sistem içerisinde nerede yer alacak? Senin özün nerede? Benliğin nerede? Bununla başladı çoğu şey. Bu Taksim gezi sürecinde de zaten insanlığın, çoğu insanın e, bunu sorgulama sürecini yaşadığı bir süreç olduğunu düşünüyorum. Bu soruların biriktiği, sisteme karşı sorunların, e, sorunlarının, hak taleplerinin, bir öfkenin birikmişliğinin, e, gene sistem içerisinde nerede yer alacağız, bunun soru, sorularının yankılandığı bir alanın e, oluştuğu bir isyan diyebilirim. Ben de bu isyanın bu soru noktasında yer aldım ve bununla beraber bu isyana dahil oldum. Uyandırıyordu işin açığı. Zaten var olan her e, röportaj süreçlerinde bunu dile getiriyorduk. Asıl şey kırmızı fular değildi zaten. Sosyalizmin simgesi kırmızı fular değildi. Oradaki e, devletin e, atmaya çalıştığı yafta üzerimize, yani bununla sınırlı değildi. Devrimcilerden ve halkların taleplerinden korktuğu anlamına geliyordu aslında bu. Var olan bir gençlik söz konusu, yakından gördüğüm, yani içerisinde büyüdüğüm diyeyim. Ama mesela hep anlatılırdı, doğuda şöyle oluyor, bu şekilde oluyor, kitaplar bir şeyler söylüyor. Ama gelip bakmıyoruz, duymak istemiyoruz. Yani siyaset dili vardır ya, hep dilde kalıyor. Ben bunu biraz da pratiğe dökmek istedim. Var olan teorilerin pratiğe dökülmesi. Hani demiş ya bir önder, teori olmadan pratik, pratik olmadan teori olmaz diye. Yani ben bunu, bunu gerçekleştirmek istedim.
Bu sesi yani gerçekten şöyle bazen dinlediğimde bu derenin akışını, e, kuşları, var olan buradaki bütün canlıları, yoldaşlarımın gözlerine baktığımda, buradaki yoldaşlığın e, oluşturduğu o enerjiye baktığımda bu sesi artık duyabilmek bende de bir öze ulaşmada e, yardımcı oluyor. Yani insanlığın özü diyebilirim. Artık insan kavramı değil de insanlık kavramı diyebiliriz buna. İnsanlar artık insanlık kavramına ulaşabilmeli. Yani gerçekten de e, var olan bütün gençliğe şunu diyebilirim ki duymadığınız, yani duymanızı istemeyenler var diyelim. Duymadığınız o sesleri duymaya çalışın. Yani o kulağınıza, e, kulağınızın önüne dikilen duvarları e, kırın, yıkın yani. O seslere ulaşmaya çalışın. Birileri istemiyor yani bu sese ulaşmanızı. Ve o sese ulaştığınızda sadece o sese ulaşmakla kalınmamalı. O sese ses katabilmeli. O sese kendi sesini de katabilmeli. İşte o zaman ben e, insanlığın konuşulduğu bir dünya kurulabileceğine inanıyorum. Yani bu sadece insanlık savaşı da değil aslında. Savaş da diyemeyiz. Bu sadece insanlığın var ettiği bir şey de değil. Tüm doğanın, bütün evrenin e, bir varoluş arayışıdır. Yani bunu bulabiliyorsunuz. Mesela buraya geldiğinde, e, bu dağlara baktığında sadece insanların e, hegemonyası altında e, var olan bir sistem.